Son yılların moda hastalıklarından biri de Haşimato hastalığı. Otoimmün hastalıklar içerisinde en sık karşımıza çıkanlardan biri. Hani hep derler ya, teşhis olanakları arttı, o yüzden hasta sayıları arttı diye. Değil. Çevresel maruziyetler arttı. Daha fazla toksinlerle iç içe yaşıyoruz. Hele de Covid sonrası çamaşır sularıyla baştan aşağı yıkanmak istiyorum diyen çok hastam var. Gıda intoleransları çok arttı. Yabancı ve toksik bir beslenme düzeni hakim. Neden olmasın ki? Beslenme düzeni çoğu kişide reklamlarla paralel. Fast food zincirleri sıkı, sıkı çalışıyor. Özellikle geceleri yemek yemeler, uyku bozuklukları, hareketsiz yaşam, bunların hepsi etken. Şimdi bağırsaklarımızda bağışıklık sistemimiz hücrelerinin yüzde sekseni bulunuyor. Bunlar her yediğimizi sıkı bir denetimden geçiriyor. Herhangi sorunlu tehlikeli bir giriş fark etmişse hemen tüm bağışıklık sistemi alarma geçiyor. Düşmanı tanıyor, ona karşı silahlı bir ekip geliştiriyor. Buna antikor diyoruz. Bu bağışıklık sistemi elemanları bir de aralarında haberleşiyorlar. Örneğin bağırsaktaki elemanlar beyindeki mikroglia dediğimiz savunma elemanlarına buraya bir yabancı, tanımadığımız bazı düşmanlar girdi. Ben aşağıda savaş başlattım, sen de yukarıda gerekeni yap diye haber salar tüm vücuda. Tabii ki her gün saçma sapan beslenen bir vatandaşın bağışıklık sistemi hep teyakkuzda olacaktır. Kafası karışacak. Artık düşmanın bu sefer kaba tariflerini vermeye başlayacak. Örneğin ben düşmanı gördüm. Uzun boylu, bıyıklı, gözlüklüydü diyecek. Bu tarife uyan vücuttaki masum hücreler de saldırıya, saldırıya uğramaya başlayacaklar. Bu hücreler bağırsakta ise ülseratif kolit, Crohn gibi hastalıklar, ciltte ise sedef, vitiligo, eklemlerde ise eklem romatizması, tiroidde ise Haşimato adını alıyor. Aslında son organla adlandırılıyor ama bu organlar sıkıntılıymış gibi gösterilse de sorun bağışıklık sisteminin yaşadığı kafa karışıklığı. Bu hastalıkların hepsi otoimmün hastalıklar olarak adlandırılıyor.